Travmaları bir kısmı da iyileşmede takılı kalan travmalardır. Barış Hocam'ın kitabında bu kısma fazlalıkla yer verilmektedir ve özellikle kanser rahatsızlıkları da bunlardan e, çoğunluğunu kapsamaktadır. İyileşmede takılı kalan travma ne demektir? Hayatın gidişatında bu çözümün e, kendiliğinden uyarlanması anlamına gelir. Yani siz olay yaşanırken kendinizi çok kötü hissetmişsinizdir, evet, ama sonrasında ya o kişiyle barışmışsınızdır, yok ya o kişi e, hayatınızdan çıkmıştır, daha sağlıklı devam ediyorsunuzdur. Yani bir şekilde o iyileşmiştir. Ya da o kişiye karşı e, gösterdiğiniz değer, değersizlik artık sizin umurunuzda değildir ya da başka kişiden ya da kendi kendinizi farklı seviyorsunuzdur. E, bunların hepsi iyileşmede takılı kalan travmalar oluyor. Yani beyne sadece bunun iyileştiği belli edilmiyor, vuruşla söylenmiyor. Bizim vuruşların amacı tamamen beyine her şeyin normal nöronu yollamak. Yoksa bu vuruşu yapmamızın bir anlamı olmazdı zaten. E, bu sebepten dolayı travmanızı düşünürken e, yaşadığınız kötü ve sizi etkileyen olaylara takılmayın. En eski olayları düşünün. En eski olaylarda o an sizi o kadar kötü hissettiren duygulara gidin ve onu bulun. E, o olayı çalışın. O olaylarda eğer o duyguyu çıkarmazsanız, hissetmezseniz çok önemli değil. Zaten demek ki duygusunu iyileştiği için onu istemiyordur e, beyniniz. Duygusu çıkmadan da vuruşları yaparak olayın geçtiğini kabul edip teslim olup serbest bırakın ve güvende olduğunuzu beyne iletin. Bununla şifanızı çok çok daha rahat bulacağınıza eminim. Çünkü genelde iyileşmede takılı kalan travmalar e, atlanıyor ya da bulunmuyor. E, en eski olması çok önemli. Yani annenizle, ailenizle ya da ilk erkek arkadaşınızla ya da çocukken öğretmeninizle, mahalleden arkadaşınızla, e, çok yakın ergenlik arkadaşınızla genelde hep buralarda kalıyor. Ve insanlar oraları hiç anımsamıyor, hiç hatırlamıyor. Hatta şu an düşündüğünde gülüp geçiyor dahi. Ama hastalığınız belki de o zaman başladı. Ben her zaman söylüyorum, hayatın gidişatında bilincimiz uyandıktan sonra, yani olan olay ne kadar kötü olursa olsun sonrasını bir şekilde biliyorsak, bir şekilde o beyin yapısına ve yaşa, olgunluğa erdiysek hastalık olma ihtimali çok düşük. Tabii o olaydan sonra hastalık çıkabilir, normal tetiklenmiştir. Lakin öner, özellikle beynimiz, e, bilincimiz e, sonrası için çıkmazlı hissediyorsa kendisini, özellikle çocuk ve ergen yaşlarda bu böyledir. O zaman çok yoğun yaşanır bu duygular ve e, o zamanlardaki travmalar aslında hastalığı başlatma sebebiniz olmalıdır diye düşünüyorum. Onun için çalışma yaparken en eskiye gidiniz.